Sarız Küçük Söbeçimen. Davut Kaygısı, Küçük Söbeçimen'de Davut Kaygısı. Valla köyün tabi kuruluş tarihini bilmiyorum da fakat çok oldu. Bu köy temeli Tunceli'den gelme, sürgün. Pınarbaşı'ya, buraya değil aslında. Mesela benim dedem Pınarbaşı'nın Solaklar köyü var. Sivas'a gitmiş, Zara. Zara'dan da o zaman Kayseri vilayet değil. Pınarbaşı Sivas'a bağlı. Fakat orada huzursuzluklar başlıyor. Orada köyümüz var. Ondan sonra orada da bu tarafa geliyor. Binbardağ'ın eteğine geliyor. O dönemlerde orada kimse yokmuş buralarda. Ama çok sene olmuş tabii. 200-300 sene. Daha önce çiftçilik ve koyunculuk yapıyorlardı, hayvancılık. Bizde meşhur bir koyunculuk vardı. En azı bu köyde 2000-3000'e yakın koyun vardı. Köy 80 hane falan ama çoktu. Fakat şimdi hiç koyun falan kalmadı. Dört ev inekçilik, büyükbaş hayvancılık yapıyorlar. Öyle geçiniyor. Genelinde <clears throat> çoğu emekli gittiler, işe girdiler. Oradan emekli olunca işte o şekilde geçinip gidiyorlar.
Ekmek düşüyor teşlere de ne bileyim iş çok. Buğday yıkardık, çeşmede her şeyi yapardık. Mal gelse malı koyun kırkardım vallahi. Ne dam başı kürerdik, mala bakardık. Çocuklarımız ufak ufak çocuklara bakar, çorap yapardık.
Köyde özgürlük var abicim ya. Köy çok güzel, havasını görüyorsunuz, tertemiz. Havası çok güzel, suyu çok güzel, iklimi. Bugün mesela 4 mevsim iklim yaşadık. Dolu yağdı, yağmur yağdı, güneş açtı. Şimdi de akşam oluyor bakın. Ne kadar ılıman, çok güzel bir hava var.
Ey cefası güzel canım, bana niye zulmeyledin? Ey cefası güzel canım, dost dost, bana niye zulmeyledin? Cehennemdir sensiz cihan, beni yakıp kül eyledin. Dost dost, beni yakıp kül eyledin. Cehennemdir sensiz cihan, beni yakıp kül eyledin. Dost dost, beni yakıp kül eyledin.